Karahindiba, sarı çiçekleri ile bahar aylarında, yol kenarlarında, çayırlıklarda yetişen bir bitkidir. Karahindiba, kökünden çiçeğine kadar vitamin, mineral ve liflerle dolu oldukça besleyici bir bitkidir. Demir, kalsiyum, magnezyum, potasyum, çinko, fosfor ve C vitamini açısından oldukça zengin bir bitkidir. Ayrıca A vitaminine dönüşen beta karoten açısından da zengin bir içeriğe sahiptir. Karahindibanın sağlığa faydaları. Antioksidan etki. Antioksidanlar serbest radikallerin zararlı etkilerini nötralize eder. Karahindiba antioksidanlarla doludur. Vücudun dokuları için tehlikeli olan ve birçok hastalığa neden olan serbest radikallerle mücadele için antioksidanlar kullanılır. Karahindiba serbest radikallere karşı savaşarak vücudu hücre hasarına karşı korur. Enflamasyonu azaltır. Enflamasyon, vücutta oluşan hastalık veya yaralar nedeniyle vücudun verdiği doğal tepkilerden biridir. Aşırı iltihaplanma zamanla vücudun D N A ve dokularında kalıcı bir şekilde hasara neden olur. Yapılan çalışmalarda karahindibanın vücuttaki iltihabı azalttığı görülmüştür. Tansiyonu düşürür. Potasyum takviyesi alan insanların özellikle kan basıncında bir azalma olduğu gözlenmiştir. İyi bir potasyum kaynağı olan karahindiba bitkisi tansiyonu düşürmektedir. Zayıflatır. Bazı araştırmacılar karahindibanın insanların kilo hedefine ulaşmasına yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bu bitki karbonhidrat ve yağ emilimini azaltma yeteneğine sahiptir. Kanser riskini azaltır. Bazı sınırlı fakat olumlu araştırmalar karahindiba bitkisinin bazı kanser hücrelerinin büyümesini engellemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bağışıklık sistemini arttırır. Karahindiba antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Yayınlanan çalışmalarda karahindibanın hem kırmızı hem de beyaz kan hücre sayısını arttırdığı, dengelediği ve bu yolla hem bağışıklığı arttırdığı hem de kansızlığa iyi geldiği görülmüştür. Cildi sağlıklı tutar. Ultraviyole ışınlarının ciltte yaşlanmaya neden olduğu bilinmektedir. iki bin on beş yılında yapılan bir çalışmada karahindibanın deri hücreleri üzerinde ultraviyolenin zararlı etkisini azalttığı görülmüştür. Böylelikle karahindiba güneş hasarına karşı cildi korumaya yardımcı olur. Ayrıca karahindiba suyu lokal olarak uygulandığında aknelere iyi gelmektedir. Sindirime yardımcı olur.
Karahindibada bulunan bazı bileşikler sindirim sistemini iyileştirmeye yardımcı olmaktadır. Faydalı bakterilerin artmasını sağlar. Hafif bir müshil görevi görür. Mide asidi ve safra salımını arttırır. Kalp sağlığı. Yapılan çalışmalarda karahindiba tüketiminin karaciğer yağ seviyesini düşürdüğü, trigliserit ve kolesterol seviyesini düşürerek kalp hastalıkları riskini azalttığı gözlenmiştir. Kan şekeri. Karahindiba, kan şekeri ve insülin seviyesini düzenlemeye yardımcı olan bileşikler içerir. Kemik sağlığı. Karahindiba bitkisi K vitamini, magnezyum ve kalsiyum bakımından zengindir. Bu üç bileşen kemikler için önemlidir. K vitamini kemikleri ve kalsiyum dengesini destekler. Kalsiyum ise kemik, diş kaybı ve kırıkların önlenmesinde önemli rol oynar. Magnezyum ise kemiklerin yapısal gelişimine katkıda bulunur. Kara hindibanın yaprakları, çiçekleri, kökleri tüketilebilir. Karahindibanın hafif acımsı bir tadı vardır. Pişmiş veya çiğ olarak yenilebilir. Kökü genellikle kurutulur, öğütülür, çay veya kahve yapımında kullanılır. Aşırı tüketilmediği sürece karahindiba genellikle güvenli kabul edilir. Bazı insanlarda mide yanması, ishal, ciltte tahriş gibi yan etkilere neden olabilir. Ayrıca herhangi bir ilaç kullananlar, hamileler ve bünyesi hassas olanların kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmaları gerekmektedir. Bu tarz videoların devamı için beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.